Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün yine sizdeyim. Çok uzun zamandır solo maç atmamıştım. Bugün solo gireyim dedim. Biraz çakallık yapalım. Zırh kask çıkaralım. Öyle zıplayalım adamın karşısında. Adam sansın biz tıfılız. Oynasın. Ya genelde alt set görürseler yatıyorlar pusuda. O yüzden işte <laughs> alt seti çıkardım. <laughs> Çakallık yapıyoruz. Neyse şimdi <clears throat> enerjimizi basalım. Giyme zamanımız da oldu. Kusura bakmayın. Arada biraz aksattım. <laughs> Video atamadım ama elimden geldiği kadar hızlı atmaya çalışıyorum. Kimse Oha. Bir AVM mi sıkıyor ya? Keskin nişancı bir şey sıkıyor galiba. Bilmiyorum. <clears throat> Artık şey mi sıkıyor? Aha, bot da sıktı bir. Ya ben <clears throat> vallahi bugün biraz yorgundum. O yüzden ellerim de dinlemiyor doğru düzgün. Eskisi gibi yani şey yok. Aha, orada yukarıda. Tamam. Sen yat aşağıya Çin'e. Bu tam bir pusucu. Birini kesti aşağıda. Kesti de <clears throat> bize yönelmişti. Biz biraz daha hızlı davrandık. Mor yanıyor. Al işte. Bir MK'sı düşer diye bekliyordum ama. Bazen oluyor tıfıllardan böyle MK falan düşüyor. O yüzden dedim <clears throat> burada ya biri var ya da birini kesti bu eleman. Ha, konteynerin üzerinde iki tane loot görüyorum. Bir bakalım bakalım belki. Onun kestiği adamdan güzel bir şey düşmüş olabilir. Ama aynı zamanda solumuza falan da dikkat etmeyi unutmayalım. Ha, şey sıkmış o yeni silah var ya, S200 mü M200 mü, o S200 galiba. Tam net emin değilim ya. O çok oynadığım silah olmadığı için yeni takılan silah o. Dürbün açıyorsun, keskin nişancı oluyor. Yakın mesafede pompalı oluyor ya. Ondan sıkmış maç başında. Valla <clears throat> şu sağ taraf bize oynar diye bekliyorum şu an. Ama oynayacağı yok galiba bunların. <clears throat> Neyse ben en iyisi <clears throat> Rozhok tarafa mı çekileyim? Valla bu kenarlarda genelde yatıcılar kenarlarda doğduğu yerde direkt yatıyor. Pozisyon alıyor da orada yatıyor. Kıpırdamaya korkup.
Biz <clears throat> onları aramakla şey yaparsak, uğraşırsak maç oynayamayız. O yüzden Rad'a gidelim. Şuraya da bir bakalım da. Rad'a değil de daha doğrusu no, Rad'a da gideceğiz ama daha doğrusu şeye gidelim. Rozhok'a gidelim. Ona göre bakacağız. <clears throat> Belki ondan sonra çıkıp Rad'a gideriz. Neyse. Rozhok'a yöneliyorum ben. Rozhok'un orada adam olursa fight'ın orada görüşürüz. Hadi gidelim. Allah Asi'den geldim. Asi tarafa. Aha! Lan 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 lan. Son can bir tık. Tamam. Güzel. Bir kitimi döneyim. Yöneleceğim canımın içi. Neredesin? Bunu yanlış yaptın ama. Bir sıktığın zaman sonuna kadar alman lazımdı. Bunu ama yanlış yaptın. Kava Baba seni affeder mi acaba? Şu eve girelim. Adam <clears throat> nerede? Tam net olarak göremedim de. Şuradan ama biraz bakmamız lazım. Açı almamız lazım. Aha, botmuş o. Tamam. Aha, şeye doğru gitti. Hangara doğru gitti. Bak şimdi biz hangara oynarsak o pozisyon alır. Bekler. O yüzden biz bekleyelim. Sürekli bizi mi pusuya düşürecekler? Biz pusu kuralım. Önemli olan pusmadık. Önemli olan biliyor bizim nerede olduğumuzu. En önemlisi o zaten. Şuradan çıkar diye bekliyorum ama akıllı adam biraz farklı oynar. Kapalı yerden oynar dedim ya. Harabe taraftan gelmiş. Allah bomba atar tutturabilir miyim acaba? Tutturamam. Şuradan. Tutturamam galiba. Aha. Şurada. Yok olmadı galiba. Solunda. Geldi. Şurada bir yerde. Vallahi <clears throat> sıkıntı. Aha. Sıkıntı. Umarım tutmuştur. Tutmamış da olabilir. Aha o da tutturdu. Ben de tutturdum. Git dönelim. Lan. Lan. Git dönelim. Umarım buradan atmaz. Bomba atar ustası.
Neyse. Sen bomba atarcı olsan ben de bomba atarcıyım. Al işte. Yakala şunu. Yat aşağıya. İşte bu ya, bu kadar basit. O altı çanta. Güzel oldu bu. 5'le girmiştik. 6 çanta iyi oldu. Vallahi hem <clears throat> lootlamaya çalışıyorum hem şey yapmaya çalışıyorum. Umarım kimse gelmez. Vallahi şu el bombalarını almam lazım. Alayım ya, hiçbir şey kalmaz. Bomba atarımız fazlasıyla var. Sıkıntı yok. Şunları gitti atalım. Nasılsa 50.000 aynı fiyat yapıyor. Vallahi ben nedense künyeleri de topluyorum. Eskisi gibi sık da oynamıyorum. Ne bileyim, metrodan biraz soğudum ya. Fazla öncekisi gibi böyle bir heves yok. Ne bileyim, çok yani çok basit geliyor yani. Kolay geliyor metro. Artık tam alışmışız. <laughs> Açık söyleyeyim. Metronun kaşarı olmuşuz. O yüzden sıkıntı. Biraz şey, can sıkıcı. Şu markete bakalım bakalım. Eskisi gibi kasmıyorum da oynamıyorum da fazla. Aha burada da leş botmuş. Fişeği almışlar. Demek rad gitti. Şunda ne olur ne olmaz alalım. Keseceğimden değil de belki de kesebiliriz. Bakacağız duruma göre. Bot geliyor üstümüzden. İn aşağıya. Lan. Lan sen ne yapıyorsun burada? İşte bu ya, Çinlilerin hali böyle. Köşeye geçiyorlar, pusuyorlar, bekliyorlar. Bıktım lan ben bu Çinlilerden. Lan dürbünü nereye baktırdım? Vallahi adam olsaydı almıştı. Biraz elimden çıkmış ya oyun. <clears throat> Neyse sıkıntı yok. Şuraya bir sisleyelim. Kimse yoksa en iyisi ben kesim yapayım. Şey oynayalım. Ya yürü git ya. Allah aşkına ya. Vallahi bıktırıyor ya bu botlar. Rad'a gidelim. Rad'ın orada görüşelim galiba. Şuraya da bir bakalım, araç gitmiş. <clears throat> Uzun. Uzun duruyor. Uzundan ilerleyelim. Gerçi kesmeme de gerek yok. Direkt geliriz galiba.
Vallahi arkadaşlar sık sık video atmaya çalışacağım ama eskisi gibi sık oynamıyorum. Bir de girdiğimde de işte arkadaşlar var, sağ olsunlar. Beni hiç boş bırakmıyorlar. Yani tekli girip video çıkaracağım ama boşta bırakmıyorlar. Ha, oynayalım, oynayalım, oynayalım. İşte sağ olsunlar, eksik olmasınlar. Hiç şey bırakmıyorlar yani. Video çekmeme izin vermiyorlar. Bir dakika. Şöyle bir bakak bakak. Aa, ana binada galiba. Adam ana binada. Nasıl alacağız? Nasıl alacağız? Şu köşede ayar yapalım ya bir dakika. <clears throat> Hı hı. Şu ayarımızı bir yapalım. Valla MK'yı da gelişmiş aldım. Yani adamlara, karşıdakilere biraz şans vermek için. Yani üstün MK'da çok hızlı düşüyor. Gelişmiş de yani bir 2-3 mermi daha şey oluyor. Şansı avantajı oluyor. O yüzden gelişmişten girdim. Üstün MK'm olmadığından değil. Bir sürü var. Bir sürü üstün MK'm var. Ama ne bileyim. Kıskandığımdan da değil. Zaten oyun alıyor biliyorsunuz. Aha. Yat aşağıya. Gördünüz, bayağı sıktım. Yani şansı vardı adamın kaçmaya. Ama kaçamadı. Kava babasından. Oo, kırmızı güzel. Bu ne la? Bayağı mermi varmış. Şunları alalım. Zırh gerçi çok ya bende zırh. Ben zırhın ne yapayım acaba? Bir dakika, şunları bir <clears throat> biraz yer açalım. Radyasyonda lootlanmamış yer var. Yerler var daha doğrusu. Şu en değerlileri takalım. Şunu tak zırha. Bunu da at çöpe. Zırhı alayım mı? Neyse alayım ya. Şunları bir alalım. Aldım zırhı da. Hadi gidelim şimdi. 4 tane sandık kaldı galiba. Ana binaya lootladı galiba o. Kimse gelmemesi için bakıyoruz. Ama adamda su arıtıcı falan çok çıktı ha. Radyasyon çöp galiba. <clears throat> Bu tarafı bizim şansımızda bir deneyelim. Oo, altın çok iyi. Bir tane altınımız var. Güzel.
Şöyle. Bu sandığa gelelim. Şimdi kilitliye atalım onu. Şunları çıkar. At. At. A, dur. Gerek yok. Bunu da at. Tamam. Bir tane daha altın çıktı. Çok iyi. Sonuncu sandık galiba. Aa, buradan da altın çıktı. Mükemmel. Efsane oldu ya bu. Ana binayı da bir kontrol edelim mi bir kere daha? Ne dersiniz? Şunu kilitliye atayım bir dakika. Şuradan bir patlayıcı mermi çekeyim ben. Bir dakika. Vallahi arkadaşlar ben ana binaya da bakayım en iyisi. Şu bomba atarda fazlaya gerek yok. Fazla kullanmıyor zaten. Ana binaya da bakıp çıkışa doğru oynayacağım. Fight'ın orada görüşürüz. Haydi gidelim. Arkadaşlar geliyordum, şuradan ses aldım. Adam şurada bir yerde. Önümde adam şurada. Evet, silah sesinden anladım. Aha orada. Lan, lan olmadı. <clears throat> Adam pozisyonu daha güzel. Bize yakıcı sıkarsa dürbün açtırmaz. Mesafe uzak. Neyse tıfıl zaten ya. Boş ver, ne olacak ki sanki. Aha adam aşağıya kaçıyor. Bomba atar. Pat. Yok gitti. Sola doğru gitti. Ayak sesinden anladım. Sola gidiyoruz. Önüne çıkalım. Burada da leş almış. Birini almış galiba. Aha şurada önümde. Geldi. Yat aşağıya. Tıfıl artist yapıyoruz. Yat aşağıya diyor. <laughs> Yapacak bir şey yok. Gelişmiş MK. Çekelim bunu ya. Çöp olmasın yani, boşta kalmasın. 4x'e gerek yok, kullanmıyorum zaten. Şu patlayıcı mermiyi alalım. Neyse arkadaşlar ben bu kadara şey yaptık. Bir dakika şunları maksimum alacağım da dakikamız da az. Sine'ye doğru oynayacağım. Belki ne bileyim boss alırız. Şey yaparız. Çıkışımız da o tarafta. Çıkışın orada görüşürüz. Veya boss'un orada. Bakacağız duruma göre. Kesiyorum ben. Haydi gidelim.
<clears throat> Arkadaşlar geçtim. Genelde pusuda falan boss pusu falan kuruyorlar. Sinekte boss varken. O yüzden pusuya falan baktım. Kimseyi göremedim. Satın aldığımız boss keselim. Paramız çıktı nasılsa. Şuradan görüş açı vermesi lazım boss'un. Ama yine aynı zamanda etrafta kollayalım. Hızlandırıyorum. Tamam. <clears throat> Boss'umuzu da kestik. Saniyemiz sayılıyor. O pembe yanıyor. Hadi bir S12K üstün ver. Çok seviyorum o silahı. Aa, verdi verdi verdi. Çok iyi. MK'ya da gerek yok. Gelişmiş değil. Üstün olsa bile atardım. <laughs> S12K için. Canım ya bu. Bu silahı çok seviyorum ben. Aa, bazen oluyor. Şeye giriyorum. Vektör S12K veya UMP S12K, Thompson S12K, Uzi S12K öyle giriyorum işte. O yüzden pompalı silah lazım. İyi bir şey. Yani hasar aynı gidiyor ya şeylerle. Hafif makineliyle. Tabanca falan onların da hasar yükseliyor. S12K'ya verdiğin zaman, pompalıya verdiğin zaman. Neyse arkadaşlar. Çıkışımız da gözüktü. Vallahi arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like basıp yorum yazmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Yorumların hepsini okuyorum bu arada. Hepsini de olabildiği kadar cevaplamaya çalışıyorum. Seviyorum sizi arkadaşlar. Bir dakika şu çıkışımıza da çıkalım. Şeye bakalım. <clears throat> Değerimize bir bakalım bakalım. Kaç oldu? 1.678. Güzel. Fena değil. Neyse arkadaşlar. Seviyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolara görüşmek üzere. Hoşça kalın.